Evet, İslam dünyaya hakim olduğunda Hazreti Mesih, Hz Mehdi o kadar güzel insanları eğitecekler ki, o kadar güzel sevgiyi insanlara verecekler ki en katı kalpler bile çözülecek inşallah.
İnşallah.
Sadece dünyaya sevgi hakim olacak. Çünkü sevgi çok zevkli bir şeydir. Yani en lezzetli yiyecekten daha güzeldir.
Evet, İnşallah.
En güzel kokudan daha güzeldir. En güzel manzaradan daha güzeldir. İnsan ruhuna en şiddetli zevk veren şey sevgidir.
En büyük zenginlik.
Evet, sevgiyi insanlar doya doya yaşayacaktır. Yapılan zulme de şaşıracaklardır. üç yüz elli milyon kişiyi Deccaliyet nasıl öldürttü? Birinci Dünya Harbi, İkinci Dünya Harbi'nde. Onlar o devre diyorlar ki aydınlanma çağı diyorlar.
Evet.
Ulan sen nasıl aydınlatmışsın ki üç yüz elli milyon kişiyi öldürmüşsün? Bütün ortalığı kan revan içinde bırakmışsın. Bir milyarın üstünde insanı sakat bırakmışsın. Milyonlar, yüz milyonlarca insanı öksüz, yetim, dul bırakmışsın. Ee, binlerce şehri, kasabayı yerle bir etmişsin. İnsanlardan sevgiyi, kardeşliği, barışı kaldırmışsın. Yerine terörü ve anarşiyi koymuşsun. Arkasından aydınlatma çağından bahsediyorsun. Ben de diyorum aydınlattınız tamam ama obüs mermileriyle, değil mi?
Atom bombaları.
Katyuşa roketleriyle, atom bombasıyla aydınlattınız. Hakikaten atom bombası patladı mı gündüz gibi aydınlanıyor. Doğru, o şekilde aydınlattınız yani. O Brejnev'in orkları, Katyuşa roketleri hakikaten gündüz gece vakti gündüz gibi aydınlatıyor bütün bölgeyi.
İnşallah. Evet. Evet.
O, o şekilde aydınlattılar. Ama kan revana boğdular memleketi.
Evet.
Biz öyle aydınlanma istemiyoruz.
İstemiyoruz inşallah.
Aydınlanma, Kur'an'ın getirdiği sevgi aydınlanmasıdır.
İnşallah.
İnsanların yüzüne nur gelmesidir. İçlerinin açılmasıdır. İnsanların birbirine güvenmesidir. O dönemde bütün bu izleme kameraları bilmem neler falan hepsi kalkacak. Mağazalara girerken elektronik aletlerle aranmalar, şu bu falan, bunların hepsi kalkacak.
İnşallah.
Yani mutlak güven, mutlak sevgi, mutlak demeyeyim de e, gerçek anlamda sevgi, gerçek anlamda güven olacak inşallah.